Herkese yeni bir Wartune Ultra bölümünden selamlar canlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Keyifler yerindedir canlarım. Dostlarım biliyorsunuz bayağıdır bir Wartune Ultra içeriği gelmiyordu. Bugün artık dedim ki bir Wartune Ultra'da alanda bir takılalım bakalım. Alana bir selam verelim. O yüzden Odin hesabına girdim. Odin hesabı da arkadaşlar son girdiğimizden bu yana gördüğünüz üzere 4.50K SG kadar çıkmış. Yani 4 milyon 59 bin SG kadar ulaşmış kendisi. Bayağı da güzel kasmış. 1 milyon saldırı gücüne falan geçmiş. Defansları mesela 770-770K'larda. Saldırı kritiği HP'si 10 numara. Bakalım bu çarla alanda neler yapacağız. Ha bir de arkadaşlar şöyle bir şey keş gördüm, gözüme denk geldi yani. Korumasında bir farklılık gördüm açıkçası. Renginde menginde burada gördüğünüz üzere 4 falan yazıyordu. Neymiş ona bakacağım. Bakın arkadaşlar koruması buradan sarı olmuş. Artık bunların arasında fark var. Sarı olmuş. 5 yıldız gene. Artık neyini yükseltmiş onlara bir bakmak istiyorum. Buradan arkadaşlar bu kısımları bunu aynen bunu buraya kadar yükseltmiş bayağı bir. Ekstra olarak yükselttiği bir şey var mı? İyi ve arkadaşlar sanırsam bunların itemlerinde yükseltme yapmış kendisi diye düşünüyorum. Aynen uyanışı yapmış ve uyanış sonrasında bu şekilde olmuş arkadaşlar. Yani bu uyanış yapmak biliyorsunuz ki çok önemli bir şey. Bunlardan güzel SG kasabiliyorsunuz. 10 numara SG kasmış. Alana gireceğim. Ekstra olarak 50 level yapmış kendisi arkadaşlar. Bu arada uygun fiyata elmas çekmek isterseniz tabii ki de playsell'de.com/denomettin referans linki üzerinden açıklamalardan ve yorumlardan sabitlediğim linklerden yapabilirsiniz. Bu videoda şöyle bir like yorum atarsanız beğenirseniz beni çok sevindirirsiniz canlarım. Bayağıdır Wartune Ultra çekmiyorduk biliyorsunuz ki artık çekeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi alanımıza giriş yapacağız ama bu çar mesela gökyüzü hazinesi falan gelmiş. Bunları da incelemek istiyorum birazcık. Burada sıralama bu şekilde arkadaşlar. Bayağı basan arkadaşlarımız olmuş. Bitmiş bile çoktan zaten. Bu arkadaşımız da Odin'de almış alacağını buradan. Eminim almıştır alacağını. Fonmon da gelmişti biliyorsunuz ki. Şimdi savaş alanına girmeden önce bakmak istediğim bir şey var. Envantere tıklamak arkadaşlar silahına çevirmiş. Onu da göstermek istiyorum. Meslek gelişimini yapmış. Bunu da 10 yıldız 10'a 6'ya kadar çıkartmış. Bunlar da gene bu şekilde arkadaşlar. Kırmızı damgalarında bekle işte. Ekstra olarak başka bir şey yapmayacağım. Belki bir de deneme falan atarız. Denemeye hasar vurmaya çalışırız diye düşünüyorum. Alanımıza girişimizi sağlayalım bakalım. Kimler var kimler yok. Birazcık bekleteceğim kendimi burada. Ya şimdi kimse yok arkadaşlar. Çıkıyorum. Ondan sonrasında güzel bir alan denk gelirse tekrardan gireceğim 5 dakika sonrasında. Alanımıza girmiş bulunmaktayız. Şimdi arkadaşlar burada bir dostumuz varmış. Hemen ona bir saldırımızı gerçekleştirelim abicim. Şuradan klavyemizin çalışması için gerekli hamleleri yapalım. Bakalım kaç vuracağız? O bize kaç vuracak? Nasıl bir çarı var? Şu anda kendisi masalı büyüse çıkartmış arkadaşlar. Abi bu çarın hasarı şaka mı bu arada? Bu normal bir hasar değil. Koruması bile şu an dehşet bir hasar atıyor arkadaşlar. Biz de 2 milyon vurduk düz vuruşla beraber. Bakın sembolsüz bir şekilde düz vuruşa 2 milyon. Sondan bir arkadaşımızmış. Darkness'a da alalım o zaman. Darkness'a da alırız, tamam. Bu arkadaşın sembolü bir şekilde max atmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar bu çarın max'ı çok tehlikeli bir max. Alan hasarı atıyor ve hasarı bölmüyor. Tam bildiğiniz düzgün bir şekilde hasar atıyor. Derken arkadaşlar zaten koruma bizim için yardımcı oldu. Derken bu bile 1.7 vurdu bir tanesi. Arkadaşlar 1.7 vurdu ama bu 3-4 vuruş falan atıyordu diye hatırlıyorum ben. Tek vuruş atmıyordu diye biliyorum. O yüzden tehlikeli bir çar. Başlangıçtan söyleyeyim sizlere. Burada bir arkadaşımız o hoca buraya yazmış. Ha Gandalf. Ha bizim sunucudan değil o nasıl yazabildi o zaman? Allah Allah ilginç. Yeni sistem mi geldi arkadaşlar Wartune'a? Alanda millet birbirine mi yazabiliyor? Hayırdır? İlerleyelim bakalım burada kimler var? Gandalf'a gene daldık bu arada. <laughs> Gandalf'a gene daldık. Tam adam da yazmıştı bize. Buradan sembolümü basıyorum. Serisinden maksimum atıyorum arkadaşlar kendisine. Bakalım 2 milyon vuran düz vuruş sembolü max bu sefer ona kaç vuracak? Merak et. Blokesiz vurmuştuk o zaman aynen. Demek ki blokesizin etkinliği arkadaşlar o 2 milyonda çok yüksek. Çar çok güzel ya. Gerçekten ben bu çarı çok beğeniyorum. Hesap 10 numara bir hesap arkadaşlar. Buradan şuraya bir saldıralım. Sen de bir aradan çık bakayım kardeşim. Şöyle senin de bir hakkını vermiş olalım. <laughs> Başka alanda kimse yok mu abi? Niye millet denk gelemiyor bize? Ben milletle kavga etmek istiyorum. Burada kapışmak istiyorum. Uzun VS'ler atalım istiyorum ama kimse denk gelmedi şu ana kadar. Hadi bakalım bismillah diyelim. Sıralamaya tıklıyorum arkadaşlar. Aslında karşıda insanlar da var. Nerede abi bu insancıklar peki? Şu an Zoka orada. Aşağıdan gelenler var. Burada Derman diye bir arkadaşımız var. Perisini kırmızılamak üzere. Ona saldırırım bak. Derman'a saldırırım abi. Derman'a kapış. Gel Derman'la kapışırız. Kırmızı yapmak üzere perisini, adamın çarı sağlam. Ha baktım gelen giden fazla insanlar yok. Ondan sonrasında buraya mola veririm. Bu arada arkadaş hala yazıyor kendisi. <laughs> Ağlamalı surat atıyor. Ne anlama geldiğini bilmiyorum yazdığı şeylerin ama sağlık olsun. Derman'a dalacağım. <laughs> Derman'ın derdimin dermanı burada arkadaşlar. Şimdi hemen saldıralım. Hadi hadi abi, hadi abi. Dalabilir miyim lütfen? Kardeşim lütfen saldırmak istiyorum ben sana. Sembolümü bastım. Evet hadi bas artık. Gir artık savaşa. Zınk sembolü bastık. Altıncıyı vuruyorum. O da bize aynı şekilde aynı skill atıyor arkadaşlar. Ama bakalım kim kime dumduma bu sefer kardeş ha. Kim kime dumduma. Gel. Vurdum. Of. 1.2 1.2 öndeki 4 milyon 4 milyon sağlam hasar attı. Sembolle beraber direktmen bunu atabiliyoruz. Çok mantıklı bir hareket bence arkadaşlar. Bu bütün her şeyde bunun kullanması gerektiğini düşünüyorum. Gene Gandalf'a da aynı şekilde bir daha dalıyorum şu anda. Sembol attım ve direktmen o max'ı atamıyorum. Aa, direkt sembolle olmuyormuş arkadaşlar. Olmuyor. Sembolle beraber bundan sonrasında max atacağım ona. Bu bile 1.5 milyon vurdu bakın. Düz vuruş blokesiz bir şekilde arkadaşlar. Çar gerçekten güzel abi. Ben zevk alıyorum. Önüme geleni kesebiliyorum şu anda. O yüzden tatlı ve hoş. Carlsberg'e dalalım abi. Carlsberg. Biz Carlsberg sevmiyoruz kardeşim. Ben Tuborg'cuyum. Sarı Tuborg, kırmızı Tuborg. Ama dalamadık olsun. Devam edelim o zaman. Derman arkadaşımız burada. Burada yani baktığım kadarıyla gerçekten çok fazla kapışacak birilerini göremedim ben. Bir 5 dakika daha bekleyebilirim arkadaşlar bu arada gerçekten. 5 dakika bekleyip girmek bence bizim için daha sağlıklı olacaktır dibime geliyor. Böyle videoyu burada durduruyorum. Çıkıyorum ve 5 dakika sonra tekrar alana girişimi sağlıyorum. Olayların patladığı alana girmiş bulunmaktayız şu anda arkadaşlar. Ben her önüme gelene saldıracağım. Smolder diye bir arkadaşımız var. LoL'den nick almışsın. Gel bakayım buraya gel. Şimdi sıra bende. Sıra bende. Ben sana bir saldırayım kardeşim şöyle. Hemen alan skillimizi vuruyorum. Ardından düz vuruşlarıma devam ediyorum. Bu arada arkadaşlar şu skill şu üzerimize geldiği için bakın gördüğünüz üzere diğer maxlarımızı atabiliyoruz. Ama bu gelmese de atamayacak maxları. Ben şu an bunu atarım. Sonrasında düz vuruşumla bir de öfke kasarım mıyım? Kasamam. Çünkü lanet olası perimiz arkadaşlar. <laughs> Lanet olası perimiz. Vuruyor. Rabbe. Kardeşim hayırdır ya siz böyle bizim base'e falan böyle. He? Hayırdır bizim base'e, bizim namusumuzdan burası. Lan bizim base'imize falan gelmişsiniz, burada çöküyorsunuz bize. Oha, bu fashion seti mi geldi buraya? Ciddi misin? Arkadaşlar Annihilator'ın üstündeki fashion setini görüyorsunuz. Ben o fashion setini çok seviyorum gerçekten. Yani bu arada bu fashion seti de normal Legend Online'da, eski Legend Online'da elde etmek zor bir fashion setiydi. Elmasla vesaire alabiliyordunuz. Diğer türlü alınması zordu arkadaşlar. Şimdi burada alınabiliyorsa çok da mutlu oldum yani, sevindim bu duruma. O zaman ben bir daha bir keseyim bu arkadaşımızı. Yeni yeni nickler görüyorum. Bayağıdır girmiyordum arkadaşlar Wartune'a. Yeni nickler gördük. Vallahi şu anda benim keyfim yerine geldi. Yeni başlayan insanlar var. Çarını kasan insanlar var. Yükselen insanlar var. Sevindim. Yeni sunucular ne alemde bilmiyorum ama yeni sunuculara pek tavsiye etmiyorum arkadaşlar girilmesini. Belki çok isterseniz ilerleyen zamanlarda belli bir yeniden başlama serisi yapabiliriz. Ama belki o da yani çok kesin değil. Elmassız bir şekilde. Fazla elmaslı kasmam arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Şimdiden bunu sizlere söyleyeyim buradan. Ben sembol düz vuruş arkadaşlar. Sembol bu ve düz vuruşla beraber hayatıma kaldığım yerden devam edeceğim. Bu şekilde mutluyum. Temiz attı üzerimize ama temiz atmasına hiç gerek yok. Direkt hortumla beraber öldü zaten kendisi. Ki bu arada arkadaşlar sembol şey falan basmadık. Pot falan da basmadık. Biz pot niye basmadık onu ben de bilmiyorum. Daha fazla vurduk. Pot basalım abi. Adamın üzerindeki şeyleri görmüyor musunuz? Ne biçim şeyler var. Bas abi şunu. Bas. Bas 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 bas. Ona bastık zaten. Buna da basalım. Buna da basalım. Daha da basacağımız bir şey yok. 100 tane de seferi varmış üzerinde. O seferleri harcasa acaba kaç seviyeye kadar atlar bilmiyorum ama <laughs> güzel bir şekilde levelini alır diye düşünüyorum. Bakalım bizim base arkadaşlar bu Rap ve hayırdır kardeş? Hayırdır sen bizim burada bizim BK'da çöküyorsun falan. Bizim oraya he? Anlamadım yani ben. Rabbe gel bana dalsana, bana da dal. Bana da dal. Orada bizden çıkanlara dalıyorsun, oradan artistik yapıyorsun. Gel bir de bana dal bakalım. Gel bir de bize dal. S24'ten bir arkadaşımız sarı yapmış. Peris'in Athena'sını 3. nesil yapmasına da az kalmıştır diye düşünüyorum artık. Sarı çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki 2. nesil dönüşümlerde son devamı arkadaşlar. Sonrası 3. nesilde yapabiliyorsunuz pembeye kadar. Evet, devam edelim. Merciful vardı orada. Merciful savaşı halinde. Taner'in bineği çok güzel arkadaşlar. Bu bineği ben çok seviyorum gerçekten. Ve Taner'in bu arada kırmızı iki perisi var. Taner'le kapışabiliriz. Taner şu an bence buradaki çoğu insanı keser diye düşünüyorum ben. Azazil'e dalabilirim. Azazil. Bineklere bak abi, önünü göremiyor. Vallahi billahi önünü göremiyorsun bineklerden. Aras Bey bize daldı. Evet, Aras Bey'le hemen bir kapışalım arkadaşlar tekrardan. Max'ımı atıyorum. Bu sefer bu Max'ın kaç vuracağını çok merak ediyorum. Ellerimi arkaya aldım. Gözüm ekranda. Aras Bey'e vurduğumuz zaman Aras Bey'e attığımız hasar 7.9. Oha, 8 milyon vurduk arkadaş. 8 milyon da birazcık abartı bir rakam gibime geliyor benim açıkçası. Güzel bir rakam ama. Güzel bir rakam. 8 milyon ne demek oğlum biliyor musun? Çok fazla vurduk. Bir de arkadaşlar ben şöyle bir şey söyleyeceğim sizlere. Benim hiç çok sevdiğim bir şey var. Şu burada daha farklıymış bu. Burada daha farklıymış, tamam. Normal Legend'de arkadaşlar meslek uzmanlığı yaptığınız el ve zırhın kostüm görünümü benim için her şeyden çok daha önemli. Ben bütün fashion'ları bırakırım, onları kullanırım. Ama burada da öyledir diye düşündüm. Değilmiş böyle. O yüzden yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi burada serisinden ben hiç size çaktırmadan alttan telefonumu şöyle sakarım. Sonrasında Jensen'i de keserim bu arada. Allah bereket versin. Sesimin kusuruna bakmayın bu arada arkadaşlar. Birazcık nezle grip hasta gibiyim. Ondan dolayı sesim kötü geliyor olabilir. Bu arada ben bu hesapta bir de deneme kesmeden bırakır mıyım? Bırakmam. Bir de deneme keseceğiz arkadaşlar. Oraya da size durduracağım. Hızlandıracağım. Yani ne kadar hızlı bir şekilde deneme kestiğini görün. Yüksek hasarlar çıkartabildiğini görün. Buradan vallahi bizim hocam Aras Bey selamünaleyküm. Bir daha dalabilir miyiz sana? Dalak mı sana? Dalsak mı ki? Ne yapsak? Kolyen çok güzelmiş. Bize mi geçsek Aras Bey? Hemen buradan arkadaşlar hortumu vuruyorum tekrardan. Güzel bir hasar atmıştık bu arada. Ben gerçekten beğendim o hasarı. Hoş bir hasardı. Tekrardan fightlamaya devam ediyoruz şu anda. Taner burada. Taner'e şimdi dalacağım. Taner arkadaşlar bakalım bizi ne kadar zorlayabilecek bilmiyorum ama umarım güzel bir şekilde fight'ımız uzun sürer. Daldım. Hemen düz vuruş atıyorum. Bakalım o da 3 milyon falan vuruyormuş. Tamam. Elini yapmış o da bu arada. Eli normal gözüküyor da diğerleri normal gözükmüyor. Buradan sembolüme basıyorum serisinden. Max'ımı atacağım ben de kendisine. Bakalım bizim Max'ımız ona ne kadar vuracak. O bize ne kadar vuracak ona bakalım. O bize 427k vurdu. Biz ona 7.6 milyon vurduk. Bu Max'ın attığı hasarlar şaka mı bilmiyorum ama 7.6 milyon hiç normal bir hasar değil. Onu da başlangıçtan söyleyeyim sizlere. Caner'e dalabilirim. Azazil burada gene. Azazil'e dalalım arkadaşlar. Tıklayabilirsek bir de keşke üzerine. Neler yapacağım? Ah bir tıklayabilsem. <laughs> Ah bir tıklayabilsem neler yapacağım üzerine ama maalesef tıklayamıyoruz. Şimdi burada Giden Medudas bir arkadaşımız var. Medudas'ı buradan bir kıstırabilirim gibime geldi benim sanki. Aa, Medudas'ı başka birisi kıstırdı. Deli Reis oradaymış. Gökbörü var. Taner var. Taner'le kapıştık arkadaşlar az önce. Azazil bu arada tıklayacağız mı kankam? Heh, tıkladık. Ya Rabbi şükür. Allah'ıma şükürler olsun. Azazil'le şu an kapışabiliyorum. Ya Rabbi. Hemen hortumumu atıyorum arkadaşlar buradan. Sonrası düz vuruşlarımla da beraber yoluma devam ediyorum. Evet haydi haydi. Haydi oğlum. Zınk vurdum. Devam. Tamam. Güzel bir hasar da buradan geldi yine. Haydi bakalım. Kim var? Taner var orada. Ardından Gökbörü çıkıyormuş. Şu Gökbörü'yle bir kapışmak istiyorum ya. Gördüm gördüm de alamadım kendisini. Zaten koruma altındaymış şu an kendisi sanırsam. Tamam. Merciful o da koruma altında. Beni üzüyorsunuz. Taner, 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 Taner'siniz. Taner Tolga Tarlacı gel buraya. O zaman toplama görevlisini de alayım. Yok dalacağım kimse yok mu ya? Ha, ben kavga etmek istiyorum. Burada vs atmak istiyorum. Medudas'a dalacağım bu sefer anasını satayım. Gel bekliyorum Medudas'ı. Hadi Medudas çıksa da vursam. Medudas, Medusa pardon. Medudas demişim. Medusa çıksa da dalsam Medudas'a. Medusa. Aa, gene Medudas dedim değil mi? Bu adamlar arkadaşlar ben birinin ismini bir kere yanlış söylediğim zaman o isim o şekilde kalıyor, emin olabilirsiniz. Yani ne olursa olsun dünya üzerinde ne yaşanırsa yaşasın o adamın ismi Medudas'tır. Bir kere lafta Latif Manne diye birisi vardı. Ben onu Lafta Manye diye okumuştum ve isim benim için hep öyle kalmıştı. <laughs> O da büyük ihtimalle izleyip buradan yorum yapar kendisi de. <laughs> Çok da iyi biliyor kendisi. Bakalım bu arkadaşımıza kaç vuracağız. Umarım arkadaşlar korumamız kesmez. Kritik falan vurmaz. Bloke girmez. Heh tamam, bloke girmemesi olmaz diyecektim. Vurdum. 8 milyonu gördüm şu anda. 8 milyonu gördük. Ne diyeyim artık abi, normali bir hasar değil diyorum. Size anlatamıyorum ben derdimi. 8 milyon nedir kardeşim? Git şu çarı çeki düzen ver. Erdem Bey lütfen. Erdem Bey lütfen şu çarınızı bir hareket yapın ya. 8 milyon falan atıyor millete. Ayıptır, günahtır, gözünü seveyim. Mesela bu adama Jensen'e kaç vuracağım ben çok merak ediyorum. Jensen'e doğru yürüyorum. Jensen de arkadaşlar güçlü olmayan bir arkadaşımız gibi duruyor. Perisinden dolayı söylüyorum. Aşağılamak için söylemiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Dalacağım şimdi kendisine. Bakalım kaç vuracağım abi. Daldım. Düz vuruşa beraber yoluma devam ediyorum. Tamam. Sonrasında sembol. Ardından Max'ımı atacağım arkadaşlar. Haydi bakayım. Kaç vuracak? Şimdi bu Max çok merak ediyorum. Çünkü koruma yanındaki şeyi kesecek. Tamam. 8 milyon vurmuştuk bir arkadaşımıza. Şu anda bunun defansı daha azdır diye düşünüyorum. Savaşçı diyor. Buna 13.4 milyon. 13.4 milyon. Oha. Abi gerçekten normal olmayan hasarlar arkadaşlar. Ben size söyleyeyim kardeşim. Bunlar normal hasar. Anlıyorum. Öyleyse yarın arkadaş. Öyleyse yarın. Öyleyse yarın. Vallahi anlıyorum. Ne diyeyim ben şimdi? De diyebileceğim bir şey yok. Gerçekten çok fazla bir hasar var. Alan da bitmek üzere zaten arkadaşlar. Bu alanı Aras Bey'i keserekten bitirelim. Ondan sonrasında bir deneme videosuna geçelim. Hani aha hani abi ben sana dalmak istiyorum ya. Annihilator muydu? Neydi? Okuyamıyorum ki zaten. Kardeşim sana bir saldırabilir miyim artık? Lütfen. Gerçekten dalmak istiyorum. O fashion'ları görmek istiyorum yani. Gerçek anlamda fashion'ları görmek için sana kovalıyorum buraya kadar. Sen de gittin base'e girdin. Ayıp günah ya. Video durduruyorum. Denemeye girdikten sonrasında geliyorum arkadaşlar.
Videomuz bugünlük buraya kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Videoya bir like, yorum atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın canlarım.